Evet, nerede yaşamak istersini inceliyoruz. Where do you want to live? Evet, burada where nerede? Sonra oradaki do gördüğünüz gibi Türkçemizde fiilimize eklediğimiz Rize'nin R'si isterdeki. You sini veriyor. Want iste. Sonra to live. To orada mekmak'ı veriyor. Yaşamak. Evet, İngilizler bize göre hep ters gidiyor arkadaşlar. Mesela what did you do yesterday? Ne? O T, did orada T to to'yu veriyor. Yaptı'daki zaman dilimi. You sendeki ne'yi veriyor. Gizli özne do yap yesterday, evet. I will call you later. Ben ecek call ara <laughs> you seni later'da sonrayı veriyor. Evet, İngilizler bize göre tam ters gidiyor gördüğünüze göre evet. Sonra I can, abilire biliri veriyor. Ama olumsuz olduğunda mesela yardım edebilirimin olumsuzu Türkçe'de yardım edemem. O yüzden I cannot, o not orada olumsuzu veriyor. Help yardım et. Sonra you sana I cannot help you. Evet, yorlu zamanda yani I am learning. Yorlu zamanda I'da am, she, it'te is, they'de we'de you'da are, fiilde de hep ing geliyor. I am learning English dediğimde ben İngilizce öğreniyorum. Bunu geçmişe attığımızda da am ile is'in geçmişi was, are'ın geçmişi de were. Yani ben öğreniyordum yordulu zamana girdiğimizde I was learning English. She olsaydı she is learning English. O öğreniyor ya da she was learning öğreniyordu. Onlarsa they are learning English öğreniyorlar anlamında. Öğreniyorlardı. They were learning English. Evet, English at Home Kadıköy hoş geldiniz. Like'lamayı unutmayın, canımı sıkmayın. <laughs> Bye bye.